Arkadaşlar bugün sizlerle bir Minecraft oynayacağız ama ben oynamayacağım bunu. İrem diye bir arkadaşım var yanımda. Pardon, reklama girdim. Özür dilerim. Yanımda İrem diye bir arkadaşım var. O oynayacak. Şimdi ona veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi veriyorum. Arkadaşlar oynuyor şu an. Biraz sesli konuşsana İrem.
Hangisi olacak?
Sana bir tane... Aa. Bunları boş verelim. Bir tane yeni oda kurayım ben arkadaşlar.
Tamam.
Bir tane new world. Random. Dondu. Ha tamam. Şimdi Survivor olacak. Norm. Dur bekle ya. Şimdi zorluğu en zor mu yapayım? Normal mi yapayım?
Kolay.
Kolay tamam, normal kolay.
Normal kolay demek.
Kolay. Arkadaşlar şimdi veriyorum.
Evet.
Başla.
Daha dolmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Belki ben de girebilirim Minecraft'ta. Bir saniye. Sen konu İrem, sen bir şeyler söylersin arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ilkten ileri gidelim arkadaşlar. İlkten ileri gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içeriden sesler geliyor. Maalesef özür dilerim. Ama ben şimdi nereye gideceğim? Ha, şuradaki atları. Bakalım atlara. Atları sevelim. Şimdi sevilmiyor zaten, ben de döveceğim.
Sevilmiyor. Üzerine binebilirsin bu arada ama gidemezsin.
Nasıl biniliyor?
Orada mount yazıyor. Üzerine binebiliyorsun. Ama indiriyor seni.
Niye indiriyor? Ben de onu döverim.
Şimdi şey değil. <laughs> İrem, ben sana oyunu öğreteyim.
Kaçıyor.
Bir verirsen.
Tamam.
Şimdi böyle gidiyorsun. Ağaçları.
Nasıl zıplıyorsun?
Arkadaşlar bu arada İrem bundan zıplıyorsun.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar İrem ilk defa oynuyor oyunu. Bana ben oynarken bir video çekebilir misin dedi. Ben de tamam olur dedim. Ben şimdi görüyorsun, buna basılı tutarak şey yapıyorsun. Kırıyorsun. Sonra ben sana bir şeyler daha göstereceğim. Şuradan bir odun toplayayım. Arkadaşlar özür dilerim, karışıyorum ama oyunu bilmediği için oyunu şey yapmam lazım.
Evet arkadaşlar, öğretiyor bana.
Öğretmem lazım. Videoda yaptığım için özür dilerim. Durduramam videoyu. Durduramam. Şöyle İrem, şimdi sana bir şey göstereceğim.
Evet göster.
Şöyle buraya geliyorsun İrem.
Evet.
Buraya basıyorsun, odun yapıyorsun.
Tamam.
Sonra buradan istediğin şeyi yapıyorsun. İlk bunu yapıyorsun. Sonra şundan 2 tane 4 tane yapıyorsun ha. Sonra bu blokları koymak için de şöyle basıp çekiyorsun.
Tamam.
Burada istediğin eşyayı yapabilirsin. Mesela şundan yapalım bir tane. Bir tane balta yapalım. İki tane hatta. İki tane de kazma yapalım.
Başka var mı?
Bir tane, bir saniye. Bir de İrem sana bir şey göstereceğim. Şimdi buraları kazıyorum ya ben şimdi. Sana bir şey göstereceğim. Şuraları kazıyım bir. Heh. Şöyle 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 yaparak maden yapıyorum. Şöyle şurayı da kır. Böyle böyle.
Burada ne var? Su mu var?
Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Burada su yok. Şimdi bir saniye, pardon. Bunu alarak böyle taşları kazıyorsun. Şöyle şuraları da kıralım. Şöyle yaparak maden kazıyorsun.
Ben onları su sanmıştım.
Böyle madene inerek de madenden şey kömür mesela kömür, demir, altın ve pırlanta gibi diamond ama ben sana bilmediğin için pırlanta diyeceğim. Ah, reklam çıktı. Pırlanta diyeceğim. Yani diamond yani mavi olan şeylerden çıkabilir. Böyle böyle gidiyorsun. Şöyle yapıyorsun. Şöyle da kıralım şöyle. Şöyle merdiven gibi böyle de yapabiliyorsun. Böyle inerken böyle merdiven gibi inebiliyorsun. Aslında buraya ev yapabiliriz sana.
Olabilir.
Böyle bunlar da taş gibi bir şey aslında. Bunlar da taşa benzer bir şey. Hatta taş taş.
Ben onları ilk gördüğümde su sanmıştım ama taşmış.
Şöyle. Kömür bulabilirsek biz gelelim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Hadi. Arkadaşlar kömür bulduk ve yaptık bir tane. Şimdi şu kömürleri kazıyım. İrem'e vereyim. İrem devam etsin. İrem oyunu anladın değil mi?
Anladım. Evet, kömürler çıkıyor.
Şunları da alayım. Bir saniye.
Ay çok güzelmiş. Çok çıkıyor kömür.
Oyunu siz yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Android oyun kulüpten. Biz içeriden sesler geliyor. Onun için özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Yok ya, durdurmama gerek yok, boşver. Şöyle pardon sizi bekleteceğim ama kırmam lazım torç yapmak için. Madene girdik çünkü. Aha arkadaşlar ve beklediğimiz an. Gördüğünüz gibi bu demir İrem.
Şunlar mı?
Evet. Biraz da şey yapalım arkadaşlar. Şundan yapalım.
Şöyle bayağı bir torcumuz oldu. Oo, 40 tane ışığımız oldu. Şöyle görüyorsunuz. Demir. Ve istediğimiz şeyi bulabildik. Şimdi ben yukarı çıkayım be arkadaşlar. Ben nereden düştüm ki? Aha. Şimdi ne yapacağız biz?
Kaldık orada.
Bir dakika. Ben nereden geldim ki?
Diğer taraftan.
Yukarıdan bir yerden düştüm.
Diğer taraftan.
Aha bir tane daha demir var. Yukarıdan düştüm değil mi ben?
Evet.
Yukarıdan düşmüş olmam lazım.
Yukarıdan aşağı düştün.
Demir yok değil mi başka? Şunu bulmam lazım.
Hani oraya bir tane şey koy.
Hı. Buralardan düşememiş.
Nereden düştün ya?
Buradan düştüm. Ben de bulamıyorum ki. Arkadaşlar. Aha demir. Arkadaşlar burada da hep demir varmış ya. Arkadaş o ne lan? Allah belanı. Arkadaşlar bu şey. Ana ilk defa görüyorum la bunu, kaç kaç. Arkadaşlar bunlar şey. Biliyorsunuzdur belki. Çabuk kapan reklam. Öleceğim. Uşak. Arkadaşlar. Uy uy uy. Aa! Allah! Sürütüyor bir de ya. Aha öldüm. Çok zekice.
Hı.
Ya arkadaşlar ya arkadaşlar ya.
Girmene gerek yok.
Tamam şimdi İrem'e veriyorum, İrem oynuyor.
Evet. Bana veriyor. Evet arkadaşlar şimdik. Evet arkadaşlar şimdik. Buradan kazabiliyor muyuz? Kazılmıyor yerler.
Ya.
Evet, ben şimdi nasıl ev yapacağım?
Şimdi evi yapmak için odunlara gitmen lazım.
Hangi odunlara?
Şimdi seni götüreyim ben. Bu odunları kıracaksın şimdi sen. Kır bunları.
Şu odunları ver kırayım.
Kır bunları.
Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi havayı şey yapıyoruz. Evet, burayı da kırıyoruz.
Şöyle.
Kırdık. Ağaçlar kalıyor mu ağaçlar?
Şeyleri, ağaçları kırdığın için yapraklar dökülüyor. Elma da çıkabiliyor. Şimdi tamam ağaç bitti, ağaç bitti. Şimdi şuraya bas bakayım. O 3 tane nokta olan yere bas.
Tamam.
Şimdi şuraya bas. Onun üzerine, üzerine, üzerine.
Şuraya.
Heh, ona bas. Şimdi şuna bas. Heh, bas ona, bas bas bas. Heh, tamam. Şimdi ben sana şunu yap. Tamam tamam çok fazla yapma.
Tamam fazla.
Bir tane de bundan yap. Tamam kapat bunu. Şimdi şuna bas. Onu yere koy.
Hınzır geldi.
Domuz önünden çıkmıyor.
Hınzır hınzır.
Tamam.
Şimdi ona bas.
Buna üstüne.
Aha bas. Şimdi buradan kılıç yap.
Şu kılıç yapalım.
Bas ona.
Alalım bir tane.
Bir de buna bas.
Şundan alalım.
Bir de şunu al.
Merdiven de alalım.
Merdiven almayalım. Merdivene gerek yok.
Merdivenli ev olmaz mı?
Şimdi şuradan çıkalım. Biz şimdi o videomuzu bitirelim burada. Bu ilk bölümümüz olsun.
Tamam.
Diğer bölümler de yakında gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir daha söyleyeyim, tekrar edeyim arkadaşlar. Pardon, söylemem lazım ama. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, yani beğenmekle like atmak aynı ama beğenmeyi, like atmayı ben söylemek istiyorum. Beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı, en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.